Arkadaşlar, Bodrum Tuning'den selamlar. Bugün zor bir araç var elimizde. Volvo S60 aracımıza 9 inç navitürk multimedya uygulaması yaptık. Multimedyamız 4 GB RAM, 64 GB dahili hafızaya sahip. Ürünümüz aracın, gösteriyorum, koldan kumandasını, klima panelini, orijinal ses açma kapamasını ve kendinden gelen özellik olan geri görüş kameramızda adaptasyon çizgilerimiz, orijinal park sensörlerimiz, kapıyı açtığımız zaman kapılarımızı gösteren fonksiyonlar mevcut hale geliyor. Ürünümüze bu araçta belki de Bodrum'da bir ilk olan bir uygulama yaptık. Uygulamamız Lotus Lantern dediğimiz müziğe duyarlı ve istediğiniz renkte sabitleyebildiğiniz ayak altı ve torpido içi LED uygulaması. Şöyle uygulamamızdan sabit bir rengimizi seçelim. Ben değiştireyim. Sizlere göstereyim. Mavi, yeşil, kırmızı, mor. Bunu uygulamamızdan yapabiliyorsunuz. Uygulama içinde farklı özellikler var. Şöyle 7 renk zıplama diyelim. Kendi kendine değişiyor. Müziğe duyarlı yaptığımız zaman şu andaki algıladığı seslere göre değiştiriyor arkadaşlar. Sabit hale getirelim biz. Şu şekilde göstereyim sizlere. Ürünümüz IPS ekran. Farlarımız araba ikonumuzda kapalı olduğu zaman farlarımız kapanıyor. Açık olduğu zaman farları yanıyor aracımızın. Ürünümüze ve bütün sattığımız ürünlere ücretsiz navigasyon uygulamasını kuruyoruz. Şu şekilde CarPlay uygulamamız. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Sizler de aracınıza böyle cihazlar, böyle güzellikler katmak isterseniz bizlere YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan Bodrum Tuning ya da Bodrum Oto Aksesuar olarak ulaşabilirsiniz.